Oo, nar gibi kızarmış. Biraz soğusun keseriz abla.
Keseriz. Arzu.
Hayırdır abla?
Arzu bak, kaç yaşında kadınsın. Sana akıl vermek haddim değil ama söylemeyince de içim rahat etmeyecek.
Bir sorun mu var abla?
Arzucuğum, bu Esin senin arkadaşın. Tabii ki görüşeceksiniz. Ama ben o kadından hiç haz etmiyorum.
Abla, Esin benim en eski arkadaşım. Ha, tamam biraz patküt konuşur, tez canlıdır ama iyi niyetli kızdır. Bana hiç kötülüğü dokunmadı. Aslında iyiliği bile dokundu.
Arzu! Arzu kendine gel!
<laughs> Bırak beni Esin. Yaşamak istemiyorum. Cengiz'in yüzüne bakamam ben. Ben nişanlıydım. Ben haftaya evleniyordum. Ölmek istiyorum.
Söyleme öyle. Hem bunu Cengiz'e de kendine de yapamazsın. Senin bir suçun yoktu. Her şey çok güzel olacak, tamam mı?
Ne iyiliği dokundu sana.
En yakın dostumdu ama saymakla bitmez. Aa, kapı çaldı.
Geldiler.
Buyurun.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Arzucuğum bu ne güzellik. Maşallah hiç değişmemişsin, bıraktığım gibisin.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Bu sizin.
Teşekkür ederim. Oğullarım. Tarık ve Emre.
Zaman nasıl da geçiyor. En son gördüğümde küçücük çocuktular. Şimdi kocaman birer delikanlı olmuşlar. Vallahi yolda görsem tanımam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Seher ablacığım.
Merhabalar. Selam, nasılsınız?
Hayatım, taşınma esnasında arasaydınız belki yardımımız olurdu.
Canım benim ya, hiç rahatsızlık vermek istemedim.
Olur mu öyle şey? Ne tarafa taşındınız?
Biz şimdilik Eryaman'a taşındık. Vedat bir iş bulunca daha uygun bir yere taşınacağız.
Eryaman mı? Bir zamanlar ben de orada oturmuştum, iyi bilirim. Neresinde oturuyorsunuz?
Bu şeyde...
Oralar çok değişmiş. Yani şimdi tarif etsem edemem. Ben bir ara adresi size veririm.
Emre, seninle de artık meslektaş olduk yani.
Evet. Umarım sizin kadar iyi bir doktor olabilirim.
Estağfurullah, ne demek canım.
Tabii tabii olacaksın. Emre Amerika'daki eğitimini tamamlayıp bugün geldi. Yarın da 3 günlüğüne İstanbul'a gidecek. Bir tıp kongresine katılacak.
Çok güzel, çok güzel.
Aa, İstanbul'a mı? Ay tesadüfe bak. Bizim kız da orada Cansu. Ben ona haber vereyim de seni gezdirsin orada.
Hiç gerek yok. Rahatsız etmeyin kızcağızı. Zaten Emre öyle gezmeye tozmaya gitmiyor ki. İşi var. Kongre için gidiyor.
Ne rahatsızlığı canım. Yani benim kızım da orada gezip tozmuyor ya Seher ablacığım. Okuyor. Ay yani görseniz evden okula, okuldan eve. Şimdi arayayım, haber vereyim. Çok sevinecek.